Tamam abi. Ebonivon izliyorsa doğru yerdeyizdir demek ki. Teşekkür ederim.
Her şey bu videoyla başlamıştı.
Oha diyorum ne oldu videosuyla başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler, IRL moda geçmişizdir, buyurun.
Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Oha diyorum kanalından hepinize selamlar. Yine enteresan bir deneyle karşınızdayız. Bugünkü deneyimizde Mentos ve kola gerekli bize.
Bir avuç insan YouTube Türkiye'de o döneme kadar görülmemiş bir projeye başlayacaktı. Ve yalnızca 1-2 yıl içinde sektörün en büyük içerik üretim merkezi olmayı başardılar.
Merhaba arkadaşlar.
Abi ne izliyorduk ya?
Merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ancak hikayede her şey bu kadar mükemmel ilerlemedi.
Çok güzel ortamdı. Bir sürü de güzel anımız oldu ama...
Başkasının doğum gününü <laughs> benim doğum günümmüş gibi paylaşan tip ya, ne diyeyim sana bilmiyorum. Ya arkadaş, takipçilerini aptal yerine koymaya utanmıyor musun? Bir de ben böyle
Çok kısa videoyu şey yapıyorum. Ben Tamer abiyi çok severim. Hala da seviyorum, bilmiyorum. Benim için ayrı bir yeri var bu YouTube Türkiye'de. Hatta ilk attığı videosu da bir tane korku oyunu olması lazım. Gidin bakayım mı bir analiz edeyim mi bir?
Turuncu Levye mi ne diyor?
Neydi kanalın adı? Yok, Turuncu Levye Oyun Delisi değil mi? Oyun Delisi miydi?
Oyun Delisi sonra
Eski kanal.
Tamam, ondan bahsediyorum zaten. İlk videosu korku videosu muydu? Yo, götümden atmışım amına koyayım.
<laughs> Turuncu Levye'nin
Yok ya, neydi, bir tane daha kanal yok muydu ya?
evet, Tamam, Turuncu Levye işte dediğim, evet.
Tamam, Turuncu Levha mıydı lan, neydi amına?
Turuncu Levye daha eski.
<laughs> Turuncu Levha.
Levye olabilir. Aynen bak.
Levye Tamam.
Ha.
Bakayım.
Ha.
Merhaba Turuncu.
Yo, götümden atmışım beyler la.
Vallahi iyi bir götünden atmışsın.
Bir atmışım harbi götümden. Kusura bakmayın ama ben korku videolarını çok izliyordum. Öyle söyleyeyim yani. Öyle değiştirdim. Devam.
Karşılıklı böyle.
Bir atmışım götten harbi.
Laf atışma şeylerini hiç sevmiyorum ya.
Almıyorlar. Alanlar da varsa bu cephe almaktan prim yapıyorlardır. O yüzden alıyorlardır. Çünkü cephe alınacak bir konumda olduğumu hiçbir konuda düşünmüyorum. O konuda içim çok rahat.
Çözemediğimiz bazı problemler vardı arkadaşlar. Uzun süredir süre gelen bazı çözülmeyen problemler. Yani artık çözülmesi.
Oğlum benim ev sahibi de burada.
Haber verdi. Polis ekipleri, sağlık ekipleriyle birlikte bu evin önüne geldi. Kapıyı çilingirle açtı ve içeride Cem Korkmaz'ın cansız bedeniyle karşılaştı.
Bir türlü YouTube videoları tutmuyordu. Tekrar izlenemiyordu. Bunları çok dert ediyordu. Ve sürekli kendisini işte oha diyorum da kıyaslıyordu. İşte oranın iyi işler yaptığını, kendisini bir türlü toparlayamadığını falan söylüyordu ve çok enteresan bir şeydir. Başkaları söyledi mi bunu bilmiyorum ama sürekli bomba bir iş yapacağım.
Ben de Gökhan Öner zannettim.
Bu 1 Kasım'da çok ses getirecek diyordu. Biz de bunu bir YouTube videosu olarak düşünüyorduk.
Allah rahmet eylesin.
Pekala. Gelin size tüm hikayeyi baştan sona detaylıca anlatayım.
Oğlum ne kadar çok şey var lan. Video tahmin eden sebep Türk tüm videonun yayınlanmasına izin veriyorum demiş CharmQuell.
Öncelikle uzun süredir bu videoyu yapamadığım ve aktif olamadığım için üzgünüm. Son 7 aydır genel olarak online büyük bir oyun projesiyle uğraşıyoruz. Insta'dan takip edenler biliyordur. Bununla ilgili şimdilik ekrana minik alakalı görseller koysam da asıl trailer ve tüm duyuruları yakın zamanda gerçekleşecek. Yani bu yüzden aktif olamadım pek. Haberiniz olsun istedim. Şimdi ufak bir aradan sonra videoya başlayalım.
Reklam mı? Oğlum adam oyun yapmış o kadar, izleyek la, ayıptır la. Kendi yapıyor yani. O kadar videosunu falan izliyoruz yani.
Başlamadan size bu videomuzun destekçisi olan Nova Online World'den bahsetmek istiyorum.
Kendi oyunu değil Eray'ım, geç.
Tüm mobil cihazlarınızdan
Evet, reklam onu da geçiyorlar.
Ananı sikeyim, kendi oyunu değil. <laughs>
<laughs> Kendi günü değil.
O
Ben kendi oyunu zannettim.
Christoph Kretschmer 27
göt oldu Eray, göt oldu.
Pardon.
Temmuz 1963'te Almanya'da doğdu. 18 yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra 90'lı yılların sonuna kadar gazetecilikle uğraştı. Kariyerinde çeşitli dergiler için çalıştı. Aynı dönemde Köln'de bir arkadaşıyla birlikte Momento Media adındaki ilk şirketini kurdu. Bu çok da isim yapmış bir girişim olamadı ama iş yürütme konusunda Christoph'un fikir edinmesini sağladı. Yaptığı bu işler sayesinde sektörün tanınan isimlerinden biri haline gelmeyi
Bu ne alaka mı? Arkadaşlar Mediacraft yurt dışı şirketi ya. Bilmiyorsunuz mu oğlum bunu? Oo, chat siz o avloyu baştan kaçırdınız ki ya.
Senin ev sahibi kimdi?
Ersan abi, o Ersan abi buradaki haklarını almıştır büyük ihtimalle. İzleyin bir video, öğreneceğiz, bir durun ya.
başarmıştı. 2008 yılında farklı bir yola girmeye karar verdi. ClickZoom adıyla yeni bir YouTube kanalı kurdu. İlk etapta kanalında haber ve bilgi videoları paylaşan Christoph, 2009 yılında değişik bir içerik denemeye karar verdi. O dönemin Alman sosyal medya ünlüleriyle röportajlar yapacaktı. Bu aşamada plan tutmuştu. Herhangi bir Alman sosyal medyacıyı arama motorlarına yazdığınızda o isimlerin kanallarından önce Christoph'un röportaj yaptığı ClickZoom adındaki bu kanala ulaşıyordunuz. Böylece kısa sürede yükseldi ve piyasanın en büyük isimleriyle tanışma fırsatı yakaladı. 2011 yılına geldiğimizde Christoph'un kontak ağı oldukça genişlemişti ve sektör için çalışan reklam firmalarıyla bağlantılar kurmaya başlamıştı. Hem YouTuber'ları tanıması hem de onlara reklam verebilecek insanları tanıyor olması nedeniyle yakın dostu olan Jan Schluter ile bir MCN şirketi kurma kararı aldı. 1 Eylül 2011 tarihinde hepinizin bildiği ve ne olduğunu tam kestiremediği bu logo ve şirket Münih'te işte tam bu şekilde kuruldu.
Vay. Vay.
Mediacraft'ın o dönemki ilk adımları ajans olarak aracılık görevi görmek olsa da kısa bir süre içerisinde Ponk adındaki bir kanalla başlayan yeni bir stratejiyi benimsediler ve onlarca farklı türde Alman kanalları açma kararı aldılar.
Ya.
Tanıdık geldi mi size? Kısa bir süre içerisinde mükemmel bir iş planı oturtan Mediacraft, 2014 yılı civarında aldığı yatırımlarla birlikte Almanya dışına büyüme kararı almıştı.
Ya.
İlk olarak Hollanda ve Polonya'ya, ardından da İstanbul'a yeni bir ofis açılacaktı ve işte tüm hikaye bu noktada başladı.
Vay be.
Ersan Özer 1969 yılında İstanbul'da doğdu. Anadolu Üniversitesi'nin reklamcılık
Ersan abi mu?
Ersan abi benim ev kirasını bu yıl aynı tutalım ya. Vallahi billahi. Chat de öyle diye bugün. Vallahi bugün öyle tutalım ya.
ve halkla ilişkiler bölümünü bitirdi. Bir dönem yazarlığa merak saran Ersan abi, Şehir Efsaneleri adındaki ilk kitabını 90'lı senelerde yazmıştı.
Bu adam bildiğin her şeyi bilen her şeyi.
2000'lerde Beyaz Şov ve Okan Bayülgen için yazar ve yönetmenlik görevini üstlendi.
Oğlum chatte Ersan yazdı, hayır yazdı.
Sonra o dönemde ülkede yeni yeni popülerleşen internete merak saldı ve çevresindeki arkadaşlarından yardım alarak web tasarımı öğrenmeye başladı.
Abi?
99 yıllarında magazin izlediği bir zamanda aklına dahiyane bir fikir geldi. Ünlülerin özellerini takip edebileceğiniz bir yer vardı. Peki ya bu sıradan insanlar için de geçerli olsaydı? Böylece çok kısa sürede insanların özellerini gizli bir şekilde anlatabilecekleri bir girişim olan itiraf.com'u kurdu.
Tamamen internette var olmak istiyordum.
Ersan Bey, yarattığınız bu site üzerinden size aşık kızlar var değil mi? Var ama onları bir şekilde kendimden uzak tutmayı beceriyorum.
Böyle böyle gelişti ve sıradan insanın magazini fikrinden yola çıkarak İtiraf.com projesi ortaya çıktı. O yüzden de bunlar acaba internette insanlar yazsalar nasıl olur diye.
O zamanın kızlar soruyor gibi bir şey galiba.
Aynen.
Hakikaten o dönemde çok fazla internette web sitesi de yoktu zaten. Bu fikir bir anda çok fazla ilgi gördü.
Sen bu siteyi bilmiyor musun lan?
Bilmiyorum.
Ben küçük çocukken komşunun çocuğu göstermişti bana. Büyüktü.
3 yıl daha projeyle yatıp kalkarak işi zirveye taşıdı.
Hava atıyor amına.
Hatta bu proje o döneme kadar dünyada yapılmamıştı. Böylece küresele açılmak istendi. Bir Amerikan versiyonunda oluşturuldu ve 2004 yılında Ersan abi açıklanmayan bir miktar karşılığında tüm projeyi sektörden tanıdığı arkadaşlarına, yani Siber Alem adındaki bir arkadaşlık sitesinin sahibi olan Eczacıbaşı Bilişim, kısaca EBI adındaki bu firmaya sattı. Tertemiz değil mi? Bu satış sonrasında elde ettiği gelirle yeni işlere atıldı. İlk olarak aklına şehirlere özel tanışma siteleri kurma fikri geldi. İstanbul.net, Ankara.net, İzmir.net tam da böyle ortaya çıktı. Sizinle aynı şehirden insanların yaşını, cinsiyetini vesaire belirleyip arattığınız klasik Tinder kafası bir mekandı burası.
Bunlar var mı şu an?
Kısa süre içerisinde bu tanışma sitelerindeki üyelik satışlarından deli gibi para yapmaya başlamıştı. Tabii seneler hızla geçecek ve Ersan abi geçen bu zamanda daha bir sürü projeye imza atacaktı. Mesela Amerika'da New York Times'ın satın aldığı About.com gibi. Olay mesleklerinde yetkin kişilerin konuşturulduğu bir siteydi ve bunun Türk versiyonuydu. Böylece Uzman TV adında bir oluşum kurdu. Müthiş başarı getirdi mi?
Vay. Vay.
Yani değişik bir girişimdi. Sonrasında timsah.com alan adıyla YouTube kafasında bir video paylaşım sitesi kurdu. Bu proje maalesef başarılı olmadı. Site hala açık olsa da herhangi bir faaliyet yok. Dönemin Türk interneti için devrim niteliğindeki bu projeler Ersan Özer'e hem popülerlik hem de para kazandırmıştı. Bu alanlarda girişimlerde bulunacak insanlar için önde gelen mentorlardan biri olmayı başardı.
Eray adamın senin kirana ihtiyacı yok gibi.
2010'lara yaklaşırken 400 bin dolar yatırarak yeni büyük bir projeye girmeyi denedi ancak büyük bir batış yaşadı. Bu olayın ardından bir sürü projelere ara veren Ersan, o dönem girişimcilerin oluşturduğu bir yapı olan Endeavor'a katıldı. İşte bu noktada yolları tanıdık bir sima ile kesişti.
<laughs> Mediacraft.
Oğlum adam ne denemiş lan?
Melih 1985 yılında İstanbul'da doğdu.
<laughs> Bu bir de lan.
Özel bir Alman lisesinden mezun oldu ve 2004 yılında üniversite sınavından iyi bir puan alarak Koç Üniversitesi İşletme bölümünü kazandı. 2008 yılında bu bölümden mezun oldu ve Big Four denetim şirketlerinden birinde çalışmaya başladı. Kurumsal işlerin ona yaramadığını fark eden Melih de 2010 yılında Endeavor'a katıldı.
Avukat.
Burada geçirdiği birkaç yılın ardından Ersan Özer'le tanışma fırsatını yakalamıştı. 2013 yılında Ersan abinin Melih'e bak bana Mediacraft diye bir şirket yazdı. İyi bir iş teklif ediyorlar. Gel birlikte girelim bu işe demesiyle birlikte aynı sene Kasım ayında Mediacraft Türkiye resmen kurulmuş oldu. Ersan abi Mediacraft'ın Türkiye ayağının büyük patronuydu.
Ersan abi biz de bir şeyler yapabiliriz bu arada.
İşleri düzenleyen kişi ise Melih'ti. Zaten Melih de genel olarak öncesinde çalıştığı tüm işlerde şirket kurulumları ve iş geliştirmeyle ilgilenmişti. Bu kısmı iyi anlamanız için size biraz detay vermem gerekli. Bu anlaşma yapıldığı dönemde Mediacraft'ın Alman ayağı değişik bir iş modeli kullanıyordu. Ülkelerindeki internet ünlüleriyle masaya oturuyorlar, bir sözleşme yapıyorlar ve aynı Türkiye'den bildiğiniz şekilde bir ofis içerisinde içerikler üretiyorlardı. Ancak Türkiye için de bu model işe yaramazdı. Çünkü o dönemde adam akıllı internet ünlüsüne sahip değildik. İşte Türkiye'de bu sektör tam gelişmediği için şöyle bir amaç edindiler. Türkiye'de yeni internet ünlüleri çıkartacaklardı. Sonrasında bunları markalara pazarlayacaklar ve böylece para kazanacaklardı. Tam sistematiği kurdular. Sonrasında ajanslardan ve çevreden yeni yüzler bakmaya başladılar. Ve işte Cem tam da bu işe denk gelecekti. Bu rol için biçilmiş kaftandı. O dönemde Alman Mediacraft'ındaki şu adama da aşırı benziyordu. Sinema ve tiyatro geçmişi vardı. Ayrıca sempatik ve nazik bir insandı. Hepinizin Arog'tan tanıdığı Bir Cisim Yaklaşıyor Efendim karakterini canlandıran usta tiyatrocu Muhittin Korkmaz'ın da oğluydu. Cem'le başladıkları hikayede Ersan abi bu yeni modelle daha önce görülmemiş bir devrim yarattı. Hızlıca büyümeye gittiler. Önce Melih kendi videolara dahil oldu.
Gelmen için.
Ardından Fırat, Okaner, Sıla, Tamer ve Tuğçe. Hızla global Mediacraft'ın
Oğlum o zamanlarda OHA diyorum da o kadar iyi bir ortam vardı ki herkes oraya girmek istiyordu. Çok özeniyordum ben ya. Çok eğlenceliydi ya.
kanal yayılım modeline geçtiler. Çocuk kanalı, Kendin Yap, kızlar için Sıla ile geliştirilen yeni bir kanalda, Tamer Reis'le oyun piyasası domine edildi.
Vallahi.
İşin iyi tarafı artık ana model Türkiye'ydi. Çünkü Almanya'da bu sistematiği tam oturtamadılar. İzlenmeleri düşüktü, kanallara abone getiremediler vesaire. Ama Türkiye'de garip bir şekilde iş tutmuştu. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Şirket artık deli gibi para kazanıyordu. Peki ne oldu? Madem her şey bu kadar iyiydi, şirket yurt dışını bile sollamıştı. Nasıl oldu da bu kadar büyük kırılmalar yaşanabildi?
Hadi bakalım.
Az önce dediğim gibi merkez Almanya'da işler hiç de yolunda değildi ve piyasaya şirket hakkında haberler düşmeye başlamıştı. Christopher Christian yeşil bir kanepede bacaklarını açarak oturuyor. Ellerini başının arkasına kavuşturmuş, kot pantolon, gömlek ve gözlük giyiyor. Mediacraft'ın büyük televizyon şirketlerinden daha büyük olma fırsatı vardı, dedi. Wired dergisi onunla şirket hakkında konuştuktan hemen sonra Mediacraft büyük bir krize girecekti. Almanya, Hollanda, Türkiye ve Polonya'nın en büyük internet ağı ve esas olarak YouTuber'ları pazarlıyor. Bu perşembe günü Christian'ın Mediacraft'tan ayrılacağı duyuruldu.
O ne demek ya?
Sebepse şuydu. Mediacraft Almanya en başarılı 7 kanalından 6'sını kaybetti. Sene 2014'tü. Oysa ki her şey bu
Kızım, kızım dur bak ama sen buraya yatarsan ben yayın yapamam bak ama gel.
Ne oldu lan?
Gel gel. gel.
Kanka prim vakti, prim vakti.
Kanka geldi şey yatıyor şimdi. Ben bunu ne yapayım şimdi?
Prim time.
Allah Allah, bak videoyu da şey yaptın ya. Neredeydik lan? Kaçıncı dakikadaydık biz? Heh.
Ha buradaydık.
Sıradan insan. Az önce dediğim gibi merkez Almanya'da işler hiç de yolunda değildi.
Buradaydık, burada. Gitti bak kedi.
Ve piyasaya şirket hakkında haberler düşmeye başlamıştı.
Az ileri sarabilirsin Eray.
Christopher Christian yeşil bir kanepede bacaklarını açarak oturuyor. Ellerini başının arkasına kavuşturmuş, kot pantolon, gömlek ve gözlük giyiyor. Mediacraft'ın büyük televizyon şirketlerinden
Dur lan, çok şey aldım. Heh.
duramadı. Kendime bir bok parçası gibi davranılmasına izin vermeyeceğim. Mediacraft Genel Merkezi'nin yıldız YouTuber'ı Simon 12 dakikalık bir video yayınlamıştı ve büyük bir drama başlattı.
Geri mi alayım? Vay amına koyayım ya. İşte şuradan izleyin ya.
Ha oradaydı zaten ya. Okeydi ya.
Ancak tanınmış YouTuber'ların ayrılmasını durduramadı.
Al.
Kendime bir bok parçası gibi davranılmasına izin vermeyeceğim. Mediacraft Genel Merkezi'nin yıldız YouTuber'ı Simon 12 dakikalık bir video yayınlamıştı ve büyük bir drama başlattı. Ağ içerisinde rezalet bir sözleşmeleri olduğunu ve çıkabilmek için halktan yardım istediğini söyledi. Bu 2014 yılında Alman ana akım medyasına yansıyan büyük bir skandaldı. Çatlağın ilk noktasıydı. Mediacraft'ın onları sömürdüğünü düşünüyorlardı. Simon gibilerin istifa açıklaması uzun zamandır Mediacraft tarafından ciddiye alınmadığını hissettim şeklindeydi. Bunlar size bir yerden tanıdık geliyor mu? Aslında Türkiye'de yaşanacak sorunların aynısının sadece Almanya'da bir ön gösterimi gibiydi. Biz o dönemlerde dışarıdan baktığımızda bunun bir şirket olduğunu anlayamıyorduk.
Enteresan ve ilginç bir deneyle karşınızdayım.
Küçüktük. Hepsinin bir aile gibi olduğunu ve ne bileyim ortak bir kanal yürüttüklerini düşünüyorduk.
Ne yapacağız? Bu balonları
Bu çok doğru bu arada.
Ama mevzu bambaşkaydı.
masa yatırıp
Cem o dönemin en büyük yıldızlarındandı ama günün sonunda ufak bir maaş alan sıradan bir çalışandı.
olacak mı onu merak ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden ben arkadaşlarımdan yardım istiyorum. Balonlarımızı toplayıp masayı çevirelim.
Tamer draması da Simon'ın dediklerinin bir yansımasıydı. Burası bir bok çukuru. Basit bir doğum gününün bile kutlanmadığı, hatta Melih'in kendisi hakkında paylaştıklarının tamamen çarpıtma ve yalan olduğunu söylemişti. Ekrana koyuyorum, isteyen dramayı durdurup okuyabilir. Mediacraft'ın Oyun Delisi
Neymiş?
kanalının büyük
Bu zamanı biraz hatırlıyorum.
Bu dönemden sonra Christoph'un ayrılmasıyla globalde iş modeli değiştirme kararı aldılar. Şirketin o dönemde yaklaşık 150 çalışanı vardı. Bu sayıyı azaltarak hafif iş yüküne sahip ve daha çok kazandıran çocuk kanallarına yöneldiler. Ve küreseldeki tüm ofislerde eğlence içeriklerini sonlandırma kararı aldılar. Böylece mesaisine göre ücret alan isimler mesela Alper Rende ve Fırat Sobutay artık çok daha az kazanıyorlardı. Zaten işlerin sarpa sardığı bu düzende de ayrılıp kendi kanallarına odaklanma fırsatı yakaladılar. Sözleşmeleri izin vermese de Mediacraft Türkiye yönetimi yeni bir skandal çıkmasın diye buna hayır diyemedi. Alper Rende değişti ve gelişti. Fırat Sobutay'ı da yıllar eskitemedi. 2017 yılında Gamigo'ya devredilen Mediacraft 2021 yılında yürütmeyi durdurma kararı aldı. Melih Habuaf Türkiye ayağındaki eğlence kanallarını kapatmak yerine Medlama adında yeni bir şirket kurarak tüm kanalların haklarını satın aldı. Evet, oha diyorum video üretmeye yıllar boyunca devam etti. Serdar abi ve yeni yüzleri ekrana getirdiler. Ama hissiyat hiçbir zaman
Oğlum Serdar abi bu zamanlardan sonra mı geldi kanala? Ben niye daha eski hatırlıyorum lan?
Serdar abi yeni yüz müymüş?
Eski değil mi lan? Ben de eski diye hatırlıyorum.
Hayır ya, eski lan.
Eskiydi değil mi? Aynen.
Gibi olmayacaktı.
Ha, konuk olarak geliyordu değil mi lan bir zamanlar böyle? Arada sırada.
Hayır oğlum, o kadar eski değil bu arada.
Hep yoktu sanırım.
O kadar eski değil. Alper'in gitmesine yakın işte.
Bir ay sonra babası aradı beni. Dedi ki Cem'in kamerası ve ekipmanları kayıp. Murat sende mi? Ben buna çok şaşırdım. Birisi ödünç almış ve getirmemiş dedi. Kim olduğunu da bilmiyoruz dedi. Ben dedim ki ben hiç öyle bir şey almadım kamera falan ama yani bunun bile çok büyük bir ayıp olduğunu Cem'e karşı düşünüyorum.
Bazen özlüyorum yani açıkçası. Yalan değil. Hani böyle Melih'i görünce falan arada böyle şey geliyor içimden. Ulan şimdi bir şey dese var ya evet derim ha falan. Hani şu anlamda. Hadi gel lan bir şey çekelim. Olur hemen çekelim. Merhaba arkadaşlar falan. Aynı hani zevzekliği yapar mıyım? Yaparım yani. Hani Cem'i ben çok severdim. Yani hala da böyle şey yaparım yani. Bir resmini gördüğümde ya da açıp açıp kendi profilimdeki fotoğrafıma falan bakarım yani. Bence süper bir tipti yani. Acayip enerjisi böyle yüksek, işte neşeli, pozitif. Özellikle böyle hayvan sevgisi falan çok enteresandı rahmetlinin. Kedileri falan aşırı severdi yani. Ersan abinin o anki kararıdır. Davet etseler garip olurdu yani. Hani adam gel bak biz film yaptık sen yokken bir de ya da senden sonra gel bir de izle falan. Yani ne hani kim yapıyor ki hayatta böyle bir şey yani? Dedim ya kendim için bile ben edilmediğimi hatırlıyorum. Edilsem şaşırırdım. Hele gel filmde bir parça olsun bir şeyin olsun dese ekstra ekstra şaşırırdım yani.
Ne? Melih Abuaf 50 dakikalık telefon konuşmamızın ardından bu videoyu yaparsam neyse. Anlamadım.
Yaparsan sikerim tarzı herhalde.
İstememiş yani videonun yapılmasını.
Anladım. Yani harbi bir nostalji bir yaşadım da böyle bitmemesi lazımdı bence. Bir şey bitecekse de böyle bitmemesi lazımdı harbiden. Vallahi.
Şu an yani bu yeni şirketle birlikte de durdurdular değil mi? Artık hiç video atmıyorlar. Anlık olarak.
Atmıyorlar diye. Ben bir tane video çıktı.